Yavaş yavaş uçacaksın şimdi.
Bir an evvel enişteme haberi vermem lazım.
Neredesin kızım sen? Öldük meraktan.
Size çok iyi haberlerim var. Kadı Efendi'nin huzuruna çıktım enişte.
Ne dedin?
Ne yaptın?
Onu kan parasına ikna ettim.
Sahi mi?
Allah'ım çok şükür, çok şükür.
Ceza aldığı her yıl için 200 altın istedi.
O kadar parayı nereden buluruz kızım?
Enişte, ben bugüne kadar hiç ne kadar param var diye sormadım size. Bunun hesabını yapmadım. İlgilenmedim açıkçası. Ama şimdi ben bu parayı kullanmak istiyorum.
Bu para ancak onun yarısını karşılar kızım.
O halde konağı satışa çıkaralım.
Olur mu ki?
Kızım, emin misin? Bu konak senin tek güvencen, tek servetin.
Bana sizden, Kamran'dan başka servet gerekmez enişte.
Yavrum.
Gel. Gel bir sarılayım sana. Ah benim kızım.
O halde muştuyu Kamran'a da verelim.
E hazırlan hadi. Ben erzak döşek falan götüreceğim zaten. Sen de gelirsin.
Ben de bir iki gömleğini ütüleyeyim o vakit.
Ben de börek yapayım sever.
Ah be kızım. O çalıkuşu yüreğini küçücük göğsünün neresinde sakladın bilmem ki. Mende sığar iki cihan. Men bu cihana sığmazam.
Yersiz yurtsuz cevher menem. Hiçbir mekana sığmazam.